Plake. Ha, ye. Şimdi burada meseleyi burada anla, anlayalım çünkü bir daha şeyde bunu İran'da tartışmayalım, bir daha hacda tartışmayalım. Mevzu bu. on beş nolu bab. Babu tehlili şa'ri. Saçı e, tehlil yani böyle parmaklarıyla onun diplerini e, ıslamak, ondan sonra ıslaklığı yaymak, ovalamak yani. Ama ovalamayı böyle anlayabiliriz. Kıllı bölge böyle ovalanmaz. Böyle parmaklar aralarda dolaştırılır. Hatta izâ zanne ennehu kad ervâ beşeretahu. Ta ki derisini yani tenini e, ıslattığını düşünsün. Bunu hissedinceye kadar saçı böyle parmakla şey yapmak. Artık teninin ıslandığını yani saç aralarının suyla buluştuğunu hissedince efâda aleyhi, artık başına su döker. Bunu yapmanın babı diyor İmam Buhari. iki yüz altmış dokuz. Haddetena Abdanu, bize Abdan anlattı. Kâle dedi ki, Akhbarana Abdullahi, bize Abdullah haber verdi. Kâle dedi ki, Akhbarana Hişam ibn Urvete, bize Hişam bin Urve haber verdi. An ebihi, o da babasından. An Aişete, o da Aişe'den. Kâlet, diyor ki annemiz, Kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'ın elçisi sallallahu aleyhi ve sellem, İzâ igtesele minel cenabeti, cenabetten yıkandığında, gusül aldığında, gasele yedeyhi, iki elini yıkardı. Ve tevadda'a vudu'ahu lissalati, ve tıpkı abdest için abdest alırcasına abdest alırdı. Bizde aynı fiil olduğu için tekrarlandı. ثُمَّ اغْتَسَلَ, sonra yıkanırdı. ثُمَّ يُخَلِّلُ بِيَدِهِ شَعْرَهُ, parmaklarıyla saçlarını ovalardı. Hatta اِذَا ظَنَّ اَنَّهُ قَدْ أَرْوَى بَشَرَتَهُ, tenini yani saç köklerini ıslattığını hissedince artık اَفَادَ عَلَيْهِ الْمَاءَ, başına su dökerdi. ثَلَاثَ marra veya üzerine su dökerdi e, üç kez. Demek ki elleriyle başına yaptığı gibi bedenine de ıslaklığı dolaştırıyordu. Bütün bedenini ıslatıyordu. Bunu az bir suyla yapabilir takdir ederseniz. Elini suya da, suyla buluşturup buluşturup bedenini ıslatıyormuş Hazreti Peygamber. Sonra bol suyla veya işte suyu üç kez üzerine döküyormuş. Efada aleyhi'l mâ'e thelâthe marratin thumme gasele sâira cesedihi. Sonra cesedinin diğer kalan kısmını yıkardı. Ve kâlet, ve dedi ki Hazreti Ayşe, kuntu agtesilu, ben de yıkanırdım bazen. Ene, ben ve Resulullahi, ve Allah'ın elçisi, min inâin vahidin, aynı kaptan yıkandığımız da olurdu. İkimiz yıkan, yıkanma halinde.
Hazreti Peygamber bundan imtina etmezdi. Yani ben yıkanacağım, sen sonra yıkanacaksın yahut böyle ikimiz aynı anda yıkanmak uygun değil gibi. Ne bileyim melek gelir, şöyle olur, böyle olur. Bu tür bir şey olmadığı anlaşılıyor Hazreti Peygamber'in. Ha, eşiyle birlikte yıkanabiliyor aynı ortamda. Hatta aynı kaptan negrifu minhu cemi'an. İkimiz de aynı kaptan su alırdık. Hatta başka rivayette zaman zaman ellerimiz suda karşılaşırdı, buluşurdu diyor Hazreti Ayşe radıyallahu anh'a. Bu hadisi niye verdi İmam Buhari diye heh, baş saç arasını, e, saç diplerini parmak ile ovalama babı. Babla ilgili bir mülahaza yoksa on altı nolu baba geçiyorum. on altı nolu bab. Men tevadda'a fil cenabeti. Cenabette, yani cünüp olduğu halde abdest alan kişi. ثُمَّ غَسَلَ سَائِرَ جَسَدِهِ. Sonra bütün cesedini yıkamış bu kişi. وَلَمْ يُعِدْ غَسْلَ مَوَاضِعِ الْوُضُوءِ مَرَّةً أُخْرَى. Sonra e, abdest yerlerini bir kez daha yıkamaya ihtiyaç duymamış. Yani İmam Buhari'nin başlığından şunu anlıyorum ben. Adam o esnada cünüp. Cünüp olduğu halde e, abdest alıyor. Ama hala cünüp, gusül almadı. Sonra gusül alıyor. Yani bedenini yıkıyor. Ve artık şeylerini yıkamıyor. Yani normal bildiğimiz abdesti almıyor. O haliyle kendisini abdestli sayıyor, namaz kılıyor örneğin. Bunun örneği. Yani ben o zaman cünüptüm. Cünüp esnasında bir abdest almıştım. Şimdi gusül aldım. Gusülümü tamamladım. Şimdi bir abdest daha almalıyım. Şimdi gusülden, cenabetten kurtuldum. Normal hale geldim. Bir de bir de abdest almalıyım ki abdestli hale geçeyim. Yok. Cünüpken zaten bir abdest almış. Onun üzerine bir gusül alınca otomatikman abdestli konumuna erişmiş. Buna benzer veya bunu anlatan ifadeler kullanmış İmam Buhari başlıkta. Hı?
Niye dedi yani?
Niyetini ediyordu.
Hocam abdestte de gusülde de bir şey var. E, dikkatinizi çekti. Biz kulaklarımızı böyle şey yapıyoruz ama bunlarda hiç kulakla ilgili bir şey geçmedi hadislerde. Fıkhın başka
Fıkıh nereden çıkarmış bunu diyorsun? Fıkıh onu kulakta yüzden yüzdendir düşüncesiyle çıkarmış.
Ama en azından sallallahu aleyhi ve sellem bir ayrıntı olarak çok ufak ayrıntılar da geçiyor şeyde. İki defa mı yıkadı, üç defa mı yıkadı, saçlarının arasına parmaklarıyla oldu. Yani detaylar var.
Evet.
Eğer öyle olmuş olsaydı Allah alem diyorum kulak diye de yoksa Araplarda
Şimdi o bir başını böyle böyle yapma vardı ya.
evet.
Onda belki parmaklar kulaklara giriyor.
Bunda parmak geçmedi. Ben arkasına geçmedi.
Geçmiyor da e, belki uygulamadan aldık bunu. Yani bir her kuşak kendisinden önce gördü bunu. Yani kayıtlara geçmedi ama sözel olarak kulaklara parmakların bir şekilde dokunduğunu belki uygulamayla aldık. E, onu çok fıkhını iyi bilmiyorum. Benim bildiğim e, yüzden sayılıyor diye bir hüküm var.
Hazreti
Herhalde o yüzden kulakta.
Bir de Hazreti Osman göstermişti halifeliği döneminde abdestin nasıl alındığını.
Hı.
Oradaki ayrıntıya da bakarsanız evet.
Yani eğer çok eski değilse
Hatta boynun meshedilmesi de birlikte yani tabii onunla beraber. O da birlikte yani o olmadığı için.
tabii o da onunla beraber. Evet. Evet. Yani onların hepsi fıkıhçıların işi. Biz rivayetlerdekini okuyoruz. Rivayet, İmam Buhari'nin yaptığı şey neyse o. Rivayette geçen, anlaşılan şeylerde ifade ediyoruz. Hüküm çıkarmak, hüküm için kafa yormak e, ve sorumluluk almak tabii hükümü çıkarmakta da. Onlar fıkıhçıların işi.
Hocam dediğiniz gibi belki uygulamalı olarak gelmiş çünkü yani uygulamalı olarak onları uzun bir süre
He? Belki uygulamayla da aktarılmış olabilir nesilden nesile. O da bir şeydir ama e, eğer uygulamayla aktarılıyor olsaydı da rivayete de düşerdi gibi bir şey de var tabii, insanın aklından geçiyor.
çünkü çünkü
Fakat fıkıhçıların genelde yaklaşımı şudur. Niye kulaklarını yıkadın derler mi? Demezler. Ama ya kulak yıkanması gerekiyorduysa, yıkanmadıysa eksik kalmış olur. O ihtiyat e, şeyi, anlayışı e, pek çok şeyi eklemeyi fıkıhta ne yazık ki getirmiş. Yani el-ahvat, en ihtiyatlısı bu diyerekten e, ufak tefek şeyler iliştirilivermiş.
ama abdest konusu ilmihallerde şu anlattığınız gibi geçiyor genelde. Gusül abdesti.
Hmm.
Önce abdest alın diyor.
Evet.
Sıralama olarak da böyle geçiyor hocam.
Evet.
Abdestin üstüne üstüne öyle geçiyor rivayet.
Gusül alınacak. Evet. Tamam. Geldim bir sonraki hadi baba. on yedi nolu babtayım. Babu İzâ zekara fil mescidi ennehu cunubun. Mescitte hatırlasa ki bir adam ben cünübüm. Demek ki daldırdı geldi öyle. Yahrucuk kema huve, aynı şekilde çıksın. Yani olduğu gibi hemen çıksın. Sağa sola ilişmeden, dokunmadan.
Hadiste geçtik mi hocam?
Başlıktan ne?
O öyle başlığı okuyorum. İmam Buhari'nin yani başlığına kanıp da bir adam falan işte şöyle olursa diye çok yorum yapmamak lazım. Çünkü o adam hep Hazreti Peygamber oluyor hadiste. Yani mescitte cünüp olduğunu hatırlayan kimse. Yahrucu kema huve, olduğu gibi çıkar. Ve la yeteyemmemu, teyemmüm almaz. Demek ki bazıları demişler ki ya buraya kadar gelmişsin. Hazır namazda kılınacak, kılındı kılınacak. E gidip arada bir daha gusül abdesti almak bayağı zaman gerektirir. Bunu teyemmümle geçiştir diye bir düşünce olabilir. Veya bunu seslendiren birileri olmuş olmalı ki İmam Buhari başlıkta bunu koymuş. Biraz da her zaman yapmadığı bir şey değil mi bu? وَلَا يَخْرُجُ وَلَا يَتَيَمَّمُ, teyemmüm almaz. Biraz hüküm ifade ediyor. Teyemmüm alması değil, mescitten olduğu gibi çıkması gerekir gibi.
Olan ortaya koyma.
Demek ki işte insanlarda bu bir şey, yani zor tutuyor kendini hüküm.
Zor tutuyor demek kendini.
Ve hadise geçiyorum. iki yüz yetmiş bir. Bakalım hadiste çıkmaz, yani teyemmüm almaz geçiyor mu, yoksa İmam Buhari onu demin söylediğimiz gibi kendi içtihadıyla mı koymuş? iki yüz yetmiş bir. Haddetena Abdullah İbni Muhammedin. Bize Abdullah bin Muhammed anlattı. Kale dedi ki, iki yüz yetmiş biri okuyorum.
iki yüz yetmiş okuyor.
iki yüz yetmişi okudum deminki hadis. iki yüz yetmişti. Haddetena Uthman ibn Umar Kâle akhbarana Yunus an Zuhri an Ebi Selemete an Ebi Hureyre'te kâle Uqimetis salatu. Namaz ikama olundu. Şimdi Mehmet abi orada yazıyor. Demin havluyu da yazdım dedin ya. Şimdi kurulanmamak da gerekir. Sünnet diye not edersen onu. Yani bu Hazreti Peygamber orası sıcak bir ortam. Yani biraz da serinleyeyim demiş olabilir. Öyle her şeyde uygulanmayabilir. Hani Nasreddin Hoca'ya adamın biri gelmiş gözüm ağrıyor demiş. O da demiş kara sakız bağla. Ve gitmiş adam kara sakız bağlamış. Sonra çıkardığında gözü de çıkmış kara sakızı. Göz. Gelip hocaya demiş ki ya göz kör oldum senin yüzünden. O da demiş ki vallahi ben bilemem. Benim ayağım ağrıyordu. Ben de birine sormuştum. Demişti kara sakız bağla. Bağladım geçti. <laughs> Şimdi hepsi tutmayabilir yani. Bağlamını da düşünmek lazım.
Fişi çeken şimdi.
An Ebi hadisi bu kadar senedini okumuşken bitireyim. An Ebi Selemete, o da Ebu Seleme'den. An Ebi Hureyre'te, o da Ebu Hureyre'den. Kâle dedi ki, Ukimetis salatu, namaza kâmet getirildi. Millet ayaklandı. Namaz kılınacak. Ve uddiletis sufufu, saflar düzeltildi. Bir de o günkü dönemde saf düzeltme merasimi var. Çünkü sahabe diyor ki biz cahiliye toplumundan geldik. Bizde sıra, düzen, disiplin, en olmayan şeyler bunlar. Bizde var olan şey dağınıklık, dengesizlik, düzensizlik, karmaşa. Dolayısıyla Hazreti Peygamber sıraya geçer, saflar arasında bizi odun dizer gibi Dizerdi. Kiminin göğsüne vurur, geri iter, ötekini arkadan öne çeker. Düz durmayı bile bilmeyen bir millet idik, bizi böyle eğitti. وَعُدِّلَتِ الصُّفُوفُ, saflar da düzeltildi. Artık millet alışınca sona doğru elinde bir sopası varmış Hazreti Peygamber'in. Dönünce onunla böyle bir sağa işaret çekiyormuş. Bir de sola işaret çekiyormuş onunla, böyle hiza yapıyormuş yani. Ve namaza duruyormuş. O sopa daha sonra kaybolmuş. İyi ki de kaybolmuş. Şimdi onu yerlerdi.
Mübarek olsun.
Sopayı ziyaretler filan başladı.
فَخَرَجَ اِلَيْنَا Resulullah sallallahu aleyhi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de çıkmıştı. Yani geçmişti mihraba. فَلَمَّا قَامَ فِي مُصَلَّاهُ, tam musallasında e, namazı başlatacak. ذَكَرَ أَنَّهُ جُنُبٌ, hatırladı ki ben cünübüm. فَقَالَ لَنَا, bize dedi ki مَكَانَكُمْ, yerinizde kalın. ثُمَّ رَجَعَ, aynen döndü. فَاغْتَسَلَ, yıkandı. ثُمَّ خَرَجَ اِلَيْنَا, sonra tekrar geldi mescide. وَرَأْسُهُ يَقْطُرُ, başından saçından sular damlıyordu. فَكَبَّرَ, tekbir aldı. فَصَلَّيْنَا مَعَهُ, biz de onunla birlikte namaza durduk diyor. Kim anlatıyor bunu? Ebu Hureyre. Teba'ahu, aynı hadisi Abdül'A'la an Ma'mer'in an Zühri'yi, Zühri'den ve yine Evza'i Zühri'den aynı hadisi ayrıca rivayet etmişler. İmam Buhari'nin başlığında mescitte kendisinin cünüp olduğunu hatırlayan kimse dönsün, teyemmüme yönelmesin demişti. Evet, Hazreti Peygamber de o esnada teyemmüm edebilirdi. Millet de hazır ayaklanmış, bekletmeyeyim diye. Ama gidip gusül almayı, onları bekletme pahasına gusül almayı tercih ettiğini görüyoruz. İmam Buhari'nin bence fıkhı isabetli görünüyor. أقول قولي هذا وأستغفر Allah العظيم لي ولكم ولسائر المؤمنين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. والسلام عليكم ورحمة Allah تعالى وبركاته.